Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün bu akşam da sizlere geçmişten tarihi olgulardan Yüce Allah bize Ad ve Semud toplumundan örnekler vererek günümüze projeksiyon yapıyor. Yani projeksiyon demek ışık tutmak demektir. Bugünün halkına, yöneticilerine ışık tutuyor bu tarihi olgular. İki toplumu ele alıyor benzer taraflarıyla olduğu için Ad ve Semud toplumunu ele alıyor. Önce Ad toplumu yaşadı, helak oldu. Ardından Semud kavmi devreye girdi. O da helak oldu. Ama niçin helak oldukları konusunda Allahu Teala bizi uyarıyor. Bugünün toplumunu, toplumlarını, insanlığı bu ayet ve bunun benzeri birçok ayet var Kur'an-ı Kerim'de bu kavimle ilgili, kavimlerle ilgili. Şimdi ben size Ankebut suresinin 38. ayetini ele alacağım. Bakalım ne anlatıyor Yüce Allah bize. Ve Adem ve Semude, Ad ve Semud kavimleri, toplumları ve kad tebeyyene leküm min mesakinihim. Onların meskenleriyle, yaşadıkları evlerle efendim size apaçık gösteriyor bunu diyor Allahu Teala. Yani siz o ülkelerin, o devlet toplumların yaşadığı topraklara gidiyorsunuz. Onların meskenlerini görüyorsunuz. O meskenler size beyan oluyor, açıklıyor. Niçin öldüler, nasıl yaşadılar, nasıl helak oldular filan. Bunu meskenleri size anlatıyor. Ve zeyyene lehumuş şeytanu a'malehum. Şeytan onlara amellerini, eylemlerini, yaptıklarını süsledi.
Fasaddehum anis sebili. Onları doğru yoldan engelledi. Çıkardı onları doğru yoldan. Ve kânû müstebsirin. Halbuki görebilirlerdi. İşte bu ayetin sonu bizi çok ama çok ilgilendiriyor. Hatta diyebilirim ki ayetin ve kânû müstebsirin ifadesi bu ayeti almama neden oldu. Çünkü bu ve kânû müstebsirin ifadesi Kur'an'da tek olarak kullanılıyor. Bir toplum için, toplumlar için kullanılıyor. Şimdi Ad toplumu biliyorsunuz çok zengin ve Allahu Teala Fecir suresinde öyle bir ayet söylüyor ki bunlar hakkında, yani Fecir suresinde diyor ki <clears throat> Elem tera, görmedin mi? Keyfe feale rabbuke bi'ad. Ad toplumuna Rabbinin yaptığını görmedin mi? İreme zâtil imad. İrem şehrine, direkler şehri, direkler sahibi İrem şehrine. Nedir bu İrem şehri? Lem yuhlak misluha fil bilad. Allah diyor ki onun gibi bir şehir daha yaratılmamış, inşa edilmemiş dünyada. Böyle bir şehirmiş. Ad toplumunun başkenti olan İrem şehri. Yani öyle bir şey diyor ki lem yuhlak, yaratılmadı, inşa edilmedi, misluha, onun benzeri fil bilad, ülkelerde, beldelerde öyle bir şey, öyle bir şehir inşa edilmemiş diyor Allah. Şimdi demek ki böyle bir Ad toplumu yaşamış tarihte. Nerede yaşamış? İşte bu Hadramavt dediğimiz topraklarda yaşamış bu toplum. Çok eski ama Hazreti Nuh'tan hemen sonra yaşamış. Çok zengin ve çok sanatı olan, bir toplum idi. O toplum. İrem şehri de meşhur, İrem şehri de bu kulaktan kulağa dolaşır. Halk bunu bilir bazen ama Allahu Teala Fecr suresinde bunu anlatıyor bize. Lem yuhlak misluha fil bilad. Beldelerde, ülkelerde böyle bir şehir inşa edilmemiş, yaratılmamış diyor ama yaratılma kelimesine inşa edilmemiş diye manasını vermemiz lazım. Şimdi bir soru soracağız. Neden bu ülkeler yıkılmış, helak olmuş, çökmüş? Allah onları helak etmiş. Niçin? Şimdi öyle bir şey vardır ki o ameli, o eylemleri yaptığın zaman efendim Allah sana hayat hakkı tanımıyor. Ve diyor ki ben bu toplum insanını niye yaşatayım ki? Niye ben buna nimet vereyim ki? Niye bunu yedireyim, içireyim ki? Bu adam yaşam hakkını kaybetmiştir. Yaptığı bu eylemlerle, nasıl ki eskiden idam vardı, idam ederlerdi hatırlarsanız. Yani bu adamın yaşama hakkı yok. Bu eylemi yaptı, bu idam edilme, yaşamamalı. Allah da helak ediyor toplumu. Öyle yanlışlar yapıyor ki helaki hak ediyor. Şimdi bu soruyu cevaplandıracağız. Bu toplumları nereden tanıyacağız diye sorduğumuz zaman Allah diyor, geriye bıraktıkları efendim eserleriyle, o ülkeler, yaşadıkları ülkelerdeki mesakin dediği yaşadıkları evleriyle, yaptıkları binalarla efendim onları tanıyacaksınız. Peki niçin onları helak ettin ya Rabbi diye bir soru sormamız lazım. İşte bir tanesini burada söylüyor. Ve zeyyene lehumuş şeytanu a'malehum. Şeytan onlara amellerini süsledi. Yani yaptıkları kötü ameli iyi gösterdi. Boyadı. Yani şöyle diyelim, çürük bir tahtayı boyuyorsunuz, sağlam gösteriyorsunuz. Halbuki ayağını bastın mı gitti.
Çöl çünkü. Şeytan da kötü amelleri süslüyor, insana iyi gösteriyor, nefsine iyi gösteriyor. Nefsimiz de bize o kötü ameli yapmayı güzel gösteriyor. Buna psikolojide rasyonalizasyon der Freud. Yani savunma mekanizmaları vardır diyor Freud psikolojide. Yani insan yaptığı yanlış davranışların savunmasını yapar. Aklileştirmek, rasyonalizasyon demek aklileştirir onu. Aha, bunu şeytan yapıyor. Şimdi psikoloji ile bu ayeti size tefsir ediyorum. Çünkü ben biliyorsunuz ikinci bir üniversiteyi bitirdim. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünü bitirdim. Doktoramı orada yaptım. Orada 2 yıl psikoloji okudum. 2 yıl felsefe okudum. 10 yıl sosyoloji okudum. Onun için bu toplumsal konuları sizlere rahatlıkla anlatabiliyorum. Şimdi aklileştirme dediği Freud'un, yani yanlış yapıyor ama bu yanlışı kendine layık görüyor. İyi görüyor. Anlıyor musun? Bu kötü yanlışı. Şeytan seslendiriyor bunu. Şimdi bunu en güzelini 104'te, Kehf 104'te Allahu Teala anlatıyor. Şimdi oraya bir gidelim. Kehf suresinde Allahu Teala bakalım orada nasıl anlatıyor bu konuyu. 104'te, Kehf 104'te. Aha burada. اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında davranışları, işleri, eylemleri sapıtanlar. Bak, sapıttı. Davranışı sapıttı. Yani kötü davranış yapıyor. Kendine zararı olan bir davranış yapıyor. Niçin bu böyle olur diyor Allahu Teala. Ve hum onlar yahsebune zannederler ennehum ki onlar yuhsinune sun'a iyi yaptıklarını zannederler. Kötüyü yapar diyor, iyi yaptığını zanneder. İşte orada o iyi zannettiren kim? Şeytan. Nefis. Şeytan insanın nefsini kullanıyor. O kötü amelini ona süslüyor. Ve o da onu iyi görerek O ameli yapıyor. Zannediyor ki ben iyi yaptım. Şimdi siz bunu birçok yerde görürsünüz. Birçok komşunuzda, efendim, medyaya düşen insanlarda, yöneticilerde, efendim, bunları görürsünüz. Adam iyi yapıyorum diye zannediyor ama yıkıyor. Kötüyü yapıyor. Farkında değil. Öyle zanneder. Niye zanneder? Zannetmekle iş olur mu ya? Niye zanneder? Şeytan ona amelini süslüyor da ondan. Evet. İşte bakın bu ayetler, bak burada bunu anlatıyor Allahu Teala bugüne. Bugüne konuşuyor. Sanki bu ayet bugün gelmiş. Anlıyor musunuz? Şimdi şeytan onlara hangi amelleri yaptırarak süslü gösterdi sorusunu sormamız lazım. Doğal olarak. Yani siz bana sorabilirsiniz. Bunun cevabını bir tanesini efendim Hud suresinde bulabiliriz. Önce şeye bakalım, Araf suresine bakalım. Araf suresindeki ayette bunu bize söylüyor. Bakın söylüyor. Gâlel mele'üllezîne keferu min kavmihi, Hud peygamberin kavminden, yani Ad kavminden ileri gelenler, inkar eden ileri gelenler şöyle dediler peygamberlerine, Hazreti Hud'a. İnna lenarake fi sefahetin. Biz seni dar kafalı olarak görüyoruz. Beyinsiz, akılsız olarak görüyoruz seni. Sefahat, sufaha, dar kafalı insan demek. Geniş göremez meseleleri. Ufku yok yani. Dar kafalı, aklını kullanamayan insan demek manasına gelir sefaha. Ve inna lenezunnuke minel kazibin. Peygamberlerine diyorlar ki biz senin yalancı olduğuna inanıyoruz. Yani peygamberi reddetmesi. İşte şeytanın süslediği amellerden biri bu. Kaçıncı ayet? 66. ayet. Araf suresinin. Bu laf peygambere nasıl söylenir ya? Yani bu laf insan bir arkadaşına bile bile demez bunu yani. Sana ne teklif ediyor? Bir üstteki ayet peygamberlerinin onlara söylediğini söylüyor. Bakın ne diyor? Şimdi buna karşılık ona dar kafalı diyorlar. Ve ila adin ahahum huda.
Ad kavmine Hud peygamberi gönderdi, kardeşleri Hud'u. Gale ya kavmi. Dedi ki ey kavmim, u'budullaha ma lekum min ilahin gayru. Sizden başka Tanrı olmayan Allah'a kulluk edin. Yani tek Allah'a kulluk edin. Tebliğini yapıyor onlara. Efela tettekun. Siz hiç sakınmaz mısınız ya? Bu şirk koşmakla siz hiç sakınmaz mısınız? Bu lafı diyen peygamberlerine onlar dar kafalı, beyinsiz, akılsız diyorlar ve yalancı diyorlar. Yani sen peygamber değilsin, biz seni inkar ediyoruz. Anlıyor musun? Şimdi arka tarafta 70. ayette bakın nasıl şeytan onları amellerini süslüyor. Galu eci'tena lina'budallaha vahde. Sen bize tek Allah'a kulluk edelim diye mi geldin? Bunu mu getirdin bize yani? Ve nezere mâ kâne ya'budu âbâna. Babalarımızın taptığı putları bırakalım mı yani? Bırakmamız için mi geldin sen bize? Diyorlar. Fe'tina bimâ ta'iduna in kunte mine's sâdikin. Doğruysan bize bunu getir. Yani burada ne var? Burada babasını taklit etme. Babalarının yanlış inançlarını, yanlış kulluklarını, şirklerini taklit etme, sorgulamama durumu var burada. Bunu da şeytan yaptırıyor. Şeytan bu ameli de süslüyor. Yani babasını taklit etme, babasını sorgulamama, bırak, dokunma. Babandan aldığın şey neyse o doğrudur, oraya dokunma, o çıbandır. Sakın ha, onu sorgulama. Babanın yaptığını, sana bıraktığı şirki, putperestliği sen devam ettir. Neyi sorguluyorsun kardeş? Diyor ona. Kim? Şeytan. Yapma bu işi. Sorgulama bu işi. Diyorlar. Bir de Hud suresinde olacak. Oraya da gidelim. Burada hangi ameller onları helake sürüklediğini de anlatacak. Ve tilke adun. İşte bu Ad kavmi.
Cehadu bi ayati rabbihim. Rablarının ayetlerini inkar ettiler. Bile bile inkar ettiler. Cehade kefereden farklı, bile bile inkar etmeye denir cehade. Bile bile Allah'ın Rablarını, ayetlerini inkar ettiler. Ve asav rusulehu, peygamberlerine asi oldular. Vettebe'u külle cebbarin anid. Ve her inat cebbarın şeyine uydular. İnatçı bir zorbanın emrine uydular. Yani onlar devleti idare eden, toplumlarını idare eden bir inatçı zorba vardı. O zorbanın emrine uyarak efendim peygamberlerine asi oldular. Allah'ın ayetlerini bile bile inkar ettiler. İşte bu davranışlar onları helake götürdü. Yani burada dedik ki hangi amelleri süsledi şeytan bunlara? Bunu süsledi. Ve utbi'u fi hâzihi dünya lâne. Ve bunları yaptıkları için bu dünyada onlara lanet takip etti onları. Onlara lanet. Ve yevmel kıyameti. Kıyamette de o lanet onlarla beraber olacak. Ela inne aden keferu rabbahum. Ela dikkat edin, Ad kavmi Rablarını inkar etti. Ela bu delli adin kavmi Hud. Hud kavmi uzak olsun. Efendim diyor 60. ayetin sonunda Allah'ın rahmetinden uzak olsun Hud kavmi. Şimdi burada bu amelleri Ad kavmine süsledi. Peki Semud kavmi ne yaptı? Semud kavmini de yine burada anlatıyor. Allah'ın onlara mucize olarak verdiği deveyi, dişi deveyi boğazladılar. Allah'ın mucizesini boğazladılar. Bu büyük bir suç. Bu büyük bir suç. Efendim başka ne yaptılar? Salih peygamber onlara tevhid inancını efendim söyleyince, tebliğ edince ikiye bölündüler. Münakaşa etmeye başladılar. Neml suresinde bunu anlatmış olmam lazım size. Efendim daha önce. İki gruba ayrıldılar ve toplumda 9 çete kurdular. Tis'atu rahtın diyor Allahu Teala. Neml suresinde. Neml suresi de hemen burada yakındır yani. Ha burada tis'atu rahtın.
Ve kâne fil medi 48. ayette Neml suresi. Tis'atu rahtı. Çete. Mafya yani. Düşün Semud kavminde onlar da çok mükemmel, çok zengin efendim kayalara efendim evler oymuşlar mükemmel bir şekilde. Sonra 9 çete oluşmuş. Tabii 9 çete olunca ayrı ayrı onların davaları var. Fakat bir davada buluştular diyor. Bu 9 çete dediler ki bu Salih peygamberi öldürelim. Ailesini de öldürelim. Yakınlarına, akrabalarına diyelim ki biz onlar ölürken, mahvolurken biz orada yoktuk. Diyelim diyor Allah. Ben o tuzaklarını kafalarına geçirin diyor aşağıdaki ayetlerde. Neyse onu ben size anlatmış olmam lazım efendim haftalarca evvel. Ama demek ki neyi süslemişler onlara? 9 tane çete kurdular. Şeytan onlara kurduruyor. Şeytan onların ortağı. O 9 çete buluşuyorlar, anlaşıyorlar. Hazreti Salih'in öldürülmesine anlaşıyorlar. Peygamberi öldürecekler. Siz onları öldürürseniz ben de sizi öldürürüm diyor Allahu Teala. Onları, Salih peygamberi öldürmeden ben sizi helak ederim ve etti. İşte bu helak etmesinin sebebi burada şeytanın onlara amellerini süslemesi dedi ama hangi amelleri süsledi işte anlattım size. O ayetlere gittik. Onlarla cevaplandırdık bu soruyu. Ve bu amelleri şeytan onlara yaptırarak ne etti onları? فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّب۪يلِ Onları şeytan doğru yoldan çıkarmış oldu. Çünkü bu amelleri yapan insanlar doğru yolda değildir. Doğru yoldan çıkarmış oldu onları. Ve kânû müstebsirin. Burası çok önemli. Oysa ki görebilirlerdi diyor Allahu Teala. Yani yanlış yaptıklarını görebilirlerdi. Nefislerini kullandılar, akıllarını kullanmadılar. Beyinlerini kullanmadılar. Onun için göremediler. Kendilerini şeytanın kullandığını, istismar ettiğini, nefislerini harekete geçirdiğini göremediler. Oysa ki görebilirlerdi manasını. Görme olayı. Demek ki değerli kardeşlerim, akıl gözüyle görme, gönül gözüyle görebilme olayını anlatıyor burada. Yani bir toplumu idare eden kişiler Akıl gözüyle görmeli, gönül gözüyle görmeli. Halk gönül gözüyle görmeli ve nefsini şeytana teslim etmemeli. İşte bugüne getireceğimiz olay bu. Yani geçmişi anlatarak sanki bugüne şimdi Allah bize öğüt veriyor. Görme olayı, görebilme olayı, aklın görebilmesi, gönlün görebilmesi meselesidir. Olay bu. Değerli kardeşlerim, tabii her şey başlıyor, bir zaman bitecek. Bizim sohbetimiz de burada bitiyor. Ben sizlere selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.